Herkese merhaba. Mersin Erdemli Ayaş mevkindeyiz. Denize sadece 120 metre. Yani Ayaş bölgesindeki Sultan Koyu'ndaki denize 120 metre mesafedeyiz. Dairemizi anlatacağım. Parayı neye göre istediğimizi söyleyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Dairenin genişliği, lokasyonu, onun dışında başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Çünkü buranın işçiliği ve malzeme kalitesi emsallerin çok çok altında diyebiliriz arkadaşlar. Ama güzel bir haber var. Buranın yapı kullanım izni alınmış 01 bina arkadaşlar. Dairemiz zemin artı 7 kattan oluşmakta. Biz ara kattayız. Birinci kattayız. Yerle yüksekliğimiz hemen hemen 3 metre. Hemen önümüzde zaten giriş kapımız var. Sağ tarafımızda Alim Premium. Sol tarafımızda da Athena var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz zaten bu önünüz yol olduğu için bu manzaranız hiçbir zaman kapanmayacak arkadaşlar. Havuzumuz var. Fakat siz buraya havuz demeyin. Siz buraya havuzsuz olarak alacaksınız. Bu havuzun henüz filtre sistemi de yapılmamış arkadaşlar. Muhtemelen projede de süs havuzu olarak geçiyordur. Bilginiz olsun. Genişçe bir balkon alanındayız arkadaşlar. Çok geniş bir balkon alanındayız. Buranın 90 metrekare neti var arkadaşlar. Bilginiz olsun bakın. 90 metrekare neti var buranın. Kusurlarını yavaş yavaş anlatacağız. Bunları da zaten siz dinleyeceksiniz. Buraya bir tane gölgelik yapmak zorundasınız. Çünkü güneş saat 1'den sonra arkadaşlar bu tarafa vurmaya başlıyor. Burası gayet sıcak bir alan haline geliyor arkadaşlar. Onu önlemek için de bir gölgelik yapacaksınız. Gelelim dairemizin içine. Dairemizin güzel olan yanlarından bir tanesi mutfak düzeni aslında. Çok da kalitesiz olmamış. Normal bir mutfak düzeni var. Mutfak kalitesi var burada. Yine bir handikapını anlatayım. Burada çamaşır bulaşık makinesinin olduğu yer var. Üçlü ankasının olduğu yer. Fakat burada içeride göremedik, banyoda göremedik. Burada çamaşır makinesi koyacağınız yer yok. Eğer bulaşık makinesini kullanmazsanız çamaşır makinesi buraya koyabilirsiniz. İsterseniz banyoda herhangi bir yere veya diğer tarafta balkonda siz çamaşır makinesi kendiniz yerini yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Burası fiyat performans dairesi sadece olarak sunuyorum. Konumuna para istiyoruz. Genişliğine para istiyoruz arkadaşlar. Geniş aileler için 10 numara bir daire diyoruz buraya. Ama dediğim gibi bu emsallerde buradaki dairelerin 4 milyon bandında olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Benim size vereceğim daire fiyatı da gayet uygun bir fiyat olacak. Kendiniz de göreceksiniz. Genişçe bir odamız var buraya arkadaşlar. TV ünitemizin olduğu yer. Buraya istediğiniz oturma odası grubunu koyabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Daha önce dediğim gibi dairemiz gayet geniş bir daire. Çıktık. Burada camlı bir kapımız var arkadaşlar. Kapının kalitesi çok düşük arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buraya da bir şey koymanız gerekiyor. Bu cam patlamasın arkadaşlar. Şimdi geldik giriş kısmına. Burası giriş kısmı arkadaşlar. Hem girişte bir holümüz hem de bir koridorumuz var arkadaşlar. Odalara giden bilginiz olsun. Hemen dışarıyı göstereyim ben size. Bu arada dışarıyı gösterirken arkadaşlar bu kapı bu şekilde arkadaşlar. Yani altı başı ayrı oynuyor. Bilginiz olsun. Siz bu kapıyı kalabilir de değiştirseniz daha iyi olur. Veya diğer kapılar gibi arkadaşlar buraya bir tane normal demir kapı yaptırabilirsiniz. Girişimiz de böyle arkadaşlar. Yangın merdiveni olduğu yer. Tek asansör. Zemin artı 7 kattan olunan tek asansör. Burası da suyun olduğu yer arkadaşlar. Burası da açık kalmış bir şekilde ama güzel hava geliyor. Herhalde büyük ihtimal elektrik yapsın diye, ceyran yapsın diye arkadaşlar onu açık bırakmışlar diye düşünüyorum. Buradan çıktık. Kezban bayağı iyi koşturuyorsun ha. Çocuk odası.
Çocuk odasına geldik arkadaşlar. Burada da geniş bir çocuk odası var. <laughs> Yani istediğiniz yatağı buraya koyabilirsiniz. İstediğiniz gardırobu da koyabilirsiniz. Burası yine neyi burası? Balkon. Buranın balkonu da geniş. Arkadaşı görmüşsün, arabanın olduğu yer sizin arsanıza ait arkadaşlar. Arsa payı yüksek bir daireden bahsediyoruz. Şurası peyzaj alanı. Yönetim daha yeni kurulmuş. Mal sahibinden öyle duyduk. Onun sözüne itimat ederek buranın bir peyzaj parası cebinizden çıkar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Açık açık size söyleyeyim. Peyzaj alanı yapısı aslında çok güzel bir genişçe bir bahçesi var. Genişçe bir kullanım alanı var. 10 numara bir yer olacak. Buranın anladığım kadarıyla sağlam bir yöneticiye ihtiyacı var arkadaşlar. Bilginiz olsun bu konuda. Geldik yatak odasına. Buradan çıktık. Burası da yatak odası. Ebeveyn banyolu fakat WC yok burada arkadaşlar. Yani büyüklüğünü kendiniz görüyorsunuz. Bayağı bir geniş daire. Bizim o hatırlarsınız Liparis'ten eski yaptığı daireler var ya. 2+1 bazında. Onlar neredeyse onlar kadar büyük bir yer. Burası da duşakabin alanı, yani duş alma alanı. Fiskiyeniz yok, bilginiz olsun. Bunlar paslanmaya müsait, elverişli arkadaşlar. Ya temizlersiniz ya da değiştirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Buradan çıktık. Nereye? Banyomuza. Ortak kullanım banyo. Duşakabinimiz yok. Buraya böyle bir sürgülü bir kapı yaptığınız zaman, duşakabini yaptığınız zaman hiçbir sorun kalmaz. Bunun da başlığı yok arkadaşlar. Şofben yeri var, termosifon yeri de var balkonda. Bu arada onu söylemedim arkadaşlar, onu unuttum ben. Tavanda bazı eğilmeler var. Bina sıfır olmasına karşın siz burayı değiştirebilirsiniz tavanı. Dedik ya malzeme kalitesi, işçiliği. Ya ben sıfır diyeyim de olsun bitsin arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. Artık sıfır demekten çekinmeyeceğim. Çünkü burayı da değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Daire konum olarak, lokasyon olarak 10 numara. Açık söyleyeyim, genişlik olarak 10 numara. Ama ne yazık ki işçilik, kalite yok arkadaşlar. Emsallerin bayağı altında kalmış. Zaten ona göre de fiyat isteyeceğim. Buranın fiyatı 2 milyon 750 bin lira arkadaşlar. Geldiğiniz zaman böyle deniz evinde eviniz olacak. Ha, burası daha önce tabii yönetim kurulur. Veyahut da kendi burada bir 100 bin lira bir tadilat yaptığınız zaman çok güzel bir hal alır. Daha sonra eşyanızı koyarsınız. Kendi şeratinizi kendiniz yaratırsınız. Bu konuda size yardımcı olurum. Biliyorsunuz zaten herkese yardımcı olun bu konuda. Kendi şeratinizi kendiniz yaratırsanız muhteşem bir daire olur. Size söyleyeyim. Giriş kısmı da hemen öbür tarafta arkadaşlar. Araba park yerinin sağ tarafında. Kezban orayı da göster. Burası da giriş kısmı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yer binanın giriş kısmı. Binanın ismi de Kardelen Apartmanı. Doğru mu söyledim Kezban? Kardelen de herhalde. Evet. Yani güzel bir lokasyondasınız. Alt geçitten hiç yola varmadan Sultankoyu'na varacaksınız. Fiyatı da 2 milyon 700 bin zaten söyledim arkadaşlar. Pazarlık var mı? Cüzi miktarda pazarlık yapabiliriz. Mal sahibiyle konuşturabiliriz. Sorun yok. Yapı kullanım izni alınmış. Yani evrakları var. Onda da bir sorun yok arkadaşlar. Dediğim gibi sadece malzeme ve işçilik kalitesi çok düşük arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Söylemek istediğim bir şey var mı Kezban? Yok. Sağlıcakla kalın. Yazısız kalmayın.